Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Allah'ın Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği Kur'an olarak okuduğumuz mesela elhamdülillahi rabbil alemin rahim diye okuduğumuz ayetlerin tamamına Allah'ın kitabına Kur'an denir. Bunun aslı levh-i mahfuz denen yerdedir. Bizim bu Kur'anımızın yazılı olduğu bu kitaba mushaf denir. Bunun adı mushaftır. Mushaf Kur'an'ın yazıldığı kitabın yani kağıda yazılmış şeklinin adıdır. Dolayısıyla bana Kur'an'ı ver dediğim zaman aslında verecek bir şey yok. Kur'an Allahu Teala'nın sözlerinin adıdır bana Kur'an'ı ver derken biz mushafı ver diyoruz. Çünkü mushaf şu kitaplaşmış, kağıda yazılmış şeklidir. O içinde okuduğumuz ayetlerin, surelerin bütününün adı Kur'an-ı Kerim'dir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.